Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Bologna'nın son maçlarda istikrarlı bir performans sergileyemediğini, birçok beraberlik ve mağlubiyet ile karşılaştığını gözlemleyebiliyoruz. Öte yandan, Shakhtar Donetsk'in geçtiğimiz maçlarda gösterdiği performans düşündürücü, hem galibiyetler aldığını hem de sürpriz mağlubiyetler yaşadığını görüyoruz. Özellikle Shakhtar'ın İtalyan takımlarına karşı geçmişteki deneyimleri ve bu maçlarda genellikle yenik ayrılması, onların Bologna karşısında da zorlanacağının göstergesi olabilir. Bologna'nın Şampiyonlar Ligi deneyiminin uzun bir aradan sonra tekrar canlanıyor olması ve Shakhtar'ın bu arenada daha fazla tecrübesi olmasına rağmen son dönemdeki performansının düşüş göstermesi, maçın dengesini etkileyebilir. İki takımın da gol yollarında sıkıntı yaşamadığını ancak savunmada zaaflarının olduğunu görüyoruz. Tahmin M S bir oran bir nokta altmış altı.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.